Gülmeden boya şey almak.
Evet. Şöyle şey yapalım. E, analizlerini yapalım arkadaşlar. E, isterseniz kısmi raporlama kısmına girebiliriz.
E, o, ha, orayı, orayı da bir açayım görelim.
Evet.
Alt.
Mesela bu kendi etrafında dönüyor şu anda. Bunun bir e, yeteneği yok. Fakat
Bizim
Hocam bizimkiler yok. Benimkiler çalışmıyorlar bak. E yok öyle değil bizde de yok. E ben büyüğünü yaşadım hocam. Büyük nasıl?
Hocam hiç bozmuyoruz.
Kim? Engin hocam. He, onun için altyapı yapıyor.
Ben de kendisine ne dedim biliyor musun? Dedim ki
Değil mi?
bizim Bedri Hoca.
Hocam bir kere geniş bir adam olacaksınız. Engin Hoca gibi gel.
şöyle kendi etrafında dönüyor. Şunun çok bir etkinliği yok.
Özellikle e, bu gerçekleştirmiş olduğumuz sistemin tam otomatik olması, e, morfolojide e, e, ithal ürünlere e, oranla e, boyamadan bağımsız bir şekilde floti çekilmeden motor, e, morfoloji işleminin gerçekleştirilmesi e, ve konsantrasyon analizinin daha so- doğru sonuçlar vermesi, aynı zamanda motilitenin de daha otomatik ve daha yüzdelik olarak doğru sonuçlar vermesi konusunda başarıya ulaştığımızı düşünüyorum. İki yıl gibi bir sürede bu cihazın yazılımsal bütün prototipini gerçekleştirdik. Şu anda test ve doğrulama aşamaları devam etmektedir. Bunlar da kısa bir zamanda bittikten sonra piyasaya yerli ve milli bir yapay zeka ve görüntü işleme tabanlı bir ürün sunmaktan mutluluk duyacağımızı ifade etmek istiyorum. Başarı sonuçlarımız var. yüzde doksan sekiz, yüzde doksan dokuz oranda zaten motilite ve morfolojide çok yüksek doğruluk oranlarına ulaştık. Konsantrasyon yoğunluğunda da aynı şekilde yüzde yüze yakın bir doğruluk oranımız mevcuttur. Şu anda e, dört hayvan üzerine yoğunlaştık. Bunlar çünkü e, Tarım Bakanlığı'nın da e, kırsal kalkınma e, konusunda destek verdiği hayvanlar. İşte örneğin e, koç, boğa, aygır ve teke. E, bu hayvanların dışında bir de dedik ki e, bunu biz eğer tüp bebek merkezleri içinde ge- geliştirebilirsek e, bunda da çok büyük bir katkı sağlarız. Çünkü şu anda uzmanlarımız e, gözle, e, mikroskop altında gözle bu e, sperm hücrelerinin Motilitesine, morfolojisine ve e, konsantrasyon analizine gerçekten çok e, şey veriyor. E, bir özveriyle, tabii hata ve yanılma payıyla manuel olduğu için e, biz bunu e, ortadan kaldırmak için böyle bir otomatik sistem tasarladık.
Biz kendi laboratuvarımızda ithal ettiğimiz bir ürün kullanıyorduk. Bundan beş yıl önce satın almıştık. Fakat Engin Hocam'la, özellikle bunun yazılım bölümü ayağında olan Engin Hocam'la bu görüşmeleri yaptıktan sonra dedik ki böyle bir yerli üretim yapabilir miyiz diye. Dolayısıyla Engin Hocam'la çalışmalara başladık. KOSGEB bazında bir proje gerçekleştirdik ve proje sonucunda bu analizlerin kaynağını oluşturacak sperma numunelerinin oluşturulması bizim laboratuvarımız aracılığıyla şekillendi. Daha sonra buradan alınan görüntülerle e, yazılım mühendisi hocamız buradaki analizleri işledi ve dolayısıyla en son şu anda prototipini ürettiğimiz e, sistemi e, Engin hocamız gerçekleştirdi. Şu anda biz e, normalde manuel sistemlerle kullandığımız analiz yöntemlerinde subjektif bir analiz yöntemi kullanıyoruz. Ancak bu subjektif yaptığımız analizlerde ise e, almış olduğumuz sonuçlarda hata payı yüksek. Dolayısıyla böyle bir analizin olması, hem yerli ve milli olması bizim yapacağımız analizlerdeki hata payını düşürecek, zaman kaybını önlemiş olacak ve dolayısıyla maliyetten kazanmış olacağız bu anlamda.
Peki, teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Başarılar diliyoruz.
Sağ olun. Gelen hayvanlardan almış olduğunuz spermada yaptığınız analizlerde neyi buldunuz, ne baktınız, bunlara kontrol ettiniz mi? Sperması nasıldı?
Onlara bakacağız.
Bakalım.
Yani genel olarak durumları iyi gibi duruyor.
Tamam.